Yaşıyorlar. Yaşıyorlar. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş saat yirmi iki on. Hepten suya verdik. Çünkü suyu yoktu. Toprağı, gazı, tuzu, ışığı yoktu. Bu köyleri suya verdik. Eli ayağı tekerleği yıkan yoktu. Ve atı arabası yoktu. Birkaç kıl keçi, bir torba çökelik ve tulum peynirine hasrettiler. Ve de gavur içinde esirdiler. Sanki çarıklarını yemiştiler. Gün olmuş ve dut kurusu, süpürge tohumu haybedendi yaşamları. Ümmeydiler, ümidizimdiler, gurbetçiydiler, gülmemişti hiçbiri. Ve soğuk asman pulur Hıdır öz ve huni, su payni zalbar ve pul ve gücü krani haskini, hesinik hulmin Karapınar, ecüzlü, vahşin, renk ve payamlı ve süderek silindiler. Haritadan silindiler bir sabah. Ve işiciydiler. Her daim sevgiydiler. GAYRİ GİDER oldum kardeşler ve de kız kardeşler. GAYRİ GİDER oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı haram bu can bana, bu toprak damlar, bu yollar bana, bu sevdalar, bu açıları haram bana. Gayrı haram bu can bana, bu yollar bana, bu insanlar bana, bu toprak damlar, bu açıları haram bana. Uluş bir de karım kurt bana hastir çeker, yılan bana, çiyan bana hastir çeker, yılan bana. Lan kardeş bu nasıl yer? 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 Kar her yerimden, Dövülmüşüm, sövülmüşüm, kovulmuşum ben. Siktire çekilmişim yani. Kendi öz yurdumdan çeker giderim.